Herkese selamlar dostlar. Bugün malware ile ilgili konuşacağız. Hadi başlayalım. Ve kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aslında bu videoyu çekmiştim. Ama telif yediği için o videoyu yükleyemedim dostlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yeniden o videoyu çekeceğim. Neyse, videomuza başlayalım. İlk başta Malwerin görünüşüne konu edinelim. Malware ilk başta görünüşü zayıf, hantal, uzun boylu ve keskin parmakları olan birisiydi. Sarı tenliydi. Malwerin ikinci görünüşüne bakalım. Birinci görünüşüne birazcık benzeyen, zayıf, boyu biraz daha kısalmış, kırmızı olmuştur. Üçüncü görünüşü. Bunu atom bir silahla bütünleşerek üçüncü görünüşümü almıştır. Ve bu silah atomlarına bir insanı ya da bir canlıyı atomlarına ayırtabiliyordur. Evet, üçüncü görünüşü ise birazcık daha kilolu, elinde güçlü bir silah vardır. İkinci görünüşümüne benzerdir. Dördüncü görünümü. Dördüncü görünümünde ise Waybig'den bile büyük, Ultimate Waybig'in boyuna yetişecek kadar büyük ve güçlü olmuştur. Evet, şimdi de Malwerin gezegenine bakalım. Malwerin gezegeni Galvan B'dir. Yani Galvan uydusudur. Diğer Galvanik Mekamortlardan farklıdır. Bunun nedeni hastalıklı olmasıdır. Evet arkadaşlar. Şimdi Malwerin istersen hikayesinden bahsedelim. Malware tanımlanmamış bir galvanik mekamorttur. Aslında kötü birisi olmasının sebebi Azmuth onu iyileştirmemesidir. Azmuth ama iyileştirmemesinin sebebi bu aletin yıllar yıllar asırlar süreceğini söylemiştir. Ve tamamlanmazsa büyük bir yıkıma oluşacağını söylemiştir. Evet arkadaşlar. Şimdi Malwerin güçlerine bakalım. Malware bir galvanik mekamort olduğu için bir şeyleri günceller. Genellikle silahlarla birlikte bütünleşir. Malwerin diğer galvanik mekamortlardan farklı olmasının en büyük sebebi ise o olma özelliğine sahiptir. Yani tek güncellenmez, o olma özelliğine sahiptir. Bunu ise Azmuth açıklamıştır.
Malware Ultimate Galvanic Mechamorph da diyebiliriz. Kendisi gezegenler kadar büyük olmuştur en son görünümünde. Tabi en sonunda da heykel olmuştur. Feedback sayesinde. Ve ilk yok edilen uzaylıdır. Malware yüzünden yok edilmiştir. Evet arkadaşlar. Malware ile ilgili konuştuk. Şimdi de Malgax'a bakalım. Malgax'ta bir zırh olduğu için Albedo sayesinde zırha dönüşülmüştür. Eğer Omniverse 2 çıkarsa Malware'i görebiliriz. Çünkü eğer Omniverse devam etseydi %80 ya da 90 Malware'i görecektik. Çünkü Vilgax'ın öldüğü sahnede, belki de Vilgax da ölmedi bilemiyorum. Ama Malware'in yaşadığını göstermişlerdi. Evet, isterseniz bu Malgax zırhına bakalım. Malgax zırhı aslında Vilgax'la üstüne giyilebilecek bir zırhtır. Evet. Çok güçlü bir zırhtır. Gezegenleri sarsacak, Atomix'i yenecek bir güçlülüğe sahiptir. Ve istediği aleti saniyesinde güncelleyebilir. Galvanik Mechamorph'ları yok edebilir. Evet arkadaşlar. Malgax zırhına da baktık. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Birçok daha karakter videosu yapmamı istiyorsanız uzaylı videosu, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.